Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz ve yağmurlu bir pazar sabahına uyandık. Şimdi ben ne yapacağım? Biz kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı burada yaptık. Asel sağ olsun elini sonunu her tarafa sürdü. Şimdi ilk önce masayı sileceğim. Masanın etrafını sileceğim. Sonra koltukları süpüreceğim. Yeri süpüreceğim işte. Klasik pazar günü işi. Normalde hani derler pazar günü pek dipli köşeli iş yapılmaz. Ama ve lakin <laughs> ben olunca yaparım. Çocuklar içeride televizyona bakıyorlar. Şimdi ben de güzelce işime bakacağım. Ay, düşüyor zannettim ya. Bir an elim çarptı. Tripodu telefonla beraber aşağı düşürüyorduk. <laughs> Korku dolu anlar.
Veririm. Aha, anladım. Yağmur hakkında bir şarkı söylemiştim toprağa. Her yerde olsun mantarlar. Tavşancık hala bir damla yağmadı. Aha. Koca ayı yağmurdan yağmasını istiyorum. Eskisi gibi yağ yeniden. Evet, mantarlar sesleniyorlar sana.
Asel'in odasında da bu zaten bu odanın tülüydü. Ay dur. Ha. Tülüydü ve fonuydu. Burası zaten benim eski yatak odam. Bundan 14 sene önceki aldığım, 20 küsürlü <laughs> yaşlarımda aldığım yatak odam. Tabii yaş değişince renkler de değişebiliyor. O zaman lila rengini aşırı seviyordum. Mor rengini. Dün burada tamamen bir değişiklik. Yani değişiklik halısında, perdesinde oldu. Şurayı da Asel'e böyle ve saçını falan tararken böyle sandalyesini koydum. Aynalı. Burada da oyuncakları var. Yere de bu zaten gördüğünüz üzere aynı oranın halısıydı. İki parçasını buraya, bir parçasını kendime serdim. Aranın halısında eski halılarını serdim. Bunları araya sermiştim. Daha kaldırması, temizlemesi kolay oluyor diye. Ama buraya da şu anlık başka serecek halım olmadığı için gene aynı bu şekilde yaptım. Sanki daha uyumlu, daha yumuşak geçişli oldu gibi. Şimdi burayı Asel Hanım'ın dağınıklığını ne yapalım, toplayalım.
Dün tokaların olduğu yeri burayı düzenledim. Temize çektim. Kendisi de geldi şu an. Şöyle yapayım da. Hı. İşte ise siz beni biraz şöyle hafif kaldıralım. Hı. Daha net. Minnoş'um bırak çamaşırlarını. Gel Keremciğim gel. Annem bırak. Yerleştireyim hadi.
Ne yapıyorsun anne?
Senin kıyafetlerini yerleştirmeye çalışıyorum. Müsaade edersem orada etmiyor gibi sanki bak.
Daha doğrusu dağıtıyor.
Evet. Bu geceliklerini kirli çamaşır sepetine götürün annem. Onları yıkanacak onlar.
Yerdekiler mi?
He. Şunlar temiz olanlar. Bunlar akşam giyer. Yatarken.
Bugün menümüzde ne vardı?
Pizza yapacağım inşallah.
Ne pizzası?
Karışık, sade.
Yani ne pizzası derken ekmek mi?
Yok canım, normal pizza.
Ha.
Bugün günlerden pizza günü yapacağım.
Ne, pazar günleri pizza günü mü?
Yani biraz öyle diyebiliriz buna.
Aslında evet ya, pazar günleri pizza günü olsa.
Öyle mi olmalı?
Ben öyle olmasını umut ediyorum. Bugün sen
Şu an Asel'in odasından toparladık, temizledik. Ay dışarıda bir karanlık, sanki akşam oldu. Yağmurun etkisiyle birlikte etraf simsiyah. Ev böyle de bak. Ev süpürme işim bitti. Sadece şu tezgahın üstünü toplayacağım. Çocukların formasını dün yıkamıştım. Bugüne bırakmadım. Allah'tan bırakmamışım. İçime doğmuş sanki yağmurun yağacağı. Yağsaydı nasıl kuruturdum inanın bilmiyorum. Çocuklar duş alacak. Yemeğe de karar verdim. Bir de bisküvi pasta yapmayı düşünüyorum. Malum bugün hafta sonu. Yemek tabaklarının alt servislerini misafir için aldıklarımı arada kendimize böyle özellikle hafta sonları çıkartıp kullanıyorum. Sonuçta biz de misafiriz değil mi bu dünyada? O yüzden her şeyin en güzelini ilk kendime, sonra herkese. Tabii ailem de bunun içine dahil. Makineye bulaşığı yerleştirdim. Şunları elimde yıkayacağım. Şunu Fatma ablam vermişti bana. Fatma ablamın ben de emeği çok. Anneciğim. Hiçbir zaman yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmam. Bunu da ben A101'den almıştım. Hatta uğruna ezeceklerdi beni yani. Hamileydim. Asel'e yemin ediyorum var ya, itiş tıkış tıktılardı beni marketin içine. Az kalsın düşecektim yani. Çaydanlığım içi komple kireç tutmuştu. Bizim buranın suları çok kireçli. Onu hallettim. Kaç gündür aha yapayım aha yapayım.
Öyle kaldı. Mis gibi oldu. Dün az kalsın kendi kendimi zehirliyordum. <laughs> Ay gülerek anlatıyorum nasıl böyle bir tane deterjan almıştım. İçerinin o kadar kuvvetli etki olduğunu bilmiyordum. Çamaşır suyuyla buluşunca akşama kadar nefes alırken böyle gırtlağım yandı. Geri de kendi kendime kızdım. Dedim sen nasıl kendine böyle bir şey yaparsın? Ama oluyor yani, insanlık hali. Bilemiyorsunuz tabi. Eşim de dalga geçiyor. Temizlik uğruna az kalsın kendini yok edeceğim falan diye. Ocağın demirlerini de makineye attım. Şimdi çalıştıracağım bulaşık makinesinde. Onun harici şöyle kızlar göstereyim. Toparladım. Şunlar yemek odasına gidecek oranın. Evet, bulaşık makinemi çalıştırdım. Her işimi bitirdim. Ödül olarak şöyle bir kahve yapayım. Ondan sonra tatlı ve pizzanın hamurunu yoğuracağım.
Türk kahvesi Keremciğim.
Türk kahvesi. Favorisi.
Yani biliyorsun beni Nescafe falan sarmıyor çocuğum.
Sana acı bir şey lazım, ağır.
Sek.
Hı hı. Yani her sabah böyle zor hayat şartlarına kalkmak kolay olmuyor maalesef. Enerjiyi baştan toplamak da güzel oluyor herhalde.
Yani enerjimi yerine getiriyor üç çocukla hayat şartları işte öyle düşün Furkancığım.
Yani <laughs> üç tane çocuk mu yoksa <laughs> yok.
Dört tane.
Üç tane çocuk mu yoksa üç tane canavar mı?
Yok yok çocuk, ben çocuklarımı seviyorum Furkişciğim.
Her ne kadar yorulsan da biliyordur
50 sayfa o zaman okuma yapabilirsin.
Aha. Ama ödevlerimi daha bitirmedim.
Tamam.
Bitirdikten sonra.
Tamam o zaman.
Tamam, sana afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım benim. Şimdi kahvemi içeyim. Bana afiyet olsun. Biz şimdi nereye gidiyoruz Kerem?
A101'e.
A101'e süt ve varsa mantar alacağız. Bisküvili pasta için süte ihtiyacım var. Asel uyuyor, Kerem, Furkan ders çözüyordu. O yüzden Furkan'ı göndermek yerine hadi Kerem dedim beraber gidelim ama şu an görüyorsunuz her taraf yağmur yağıyor.
Yağmur. Seller akıyor.
Arap kızı camdan bakıyor.
Akıyor. Anne bugün kötü yalnız sağanak yağmıyor en azından.
<laughs>
Değil mi?
Evet, yok, sakin yağıyor.
Aynen, yani sağanak yağsaydı kötüydü.
Evet, sakin yağıyor. Biz de sakince gidiyoruz.
Evet. Zaten sağanak yağsa da iyi. Sonuçta barajlar doluyor.
Evet. Dedik gidelim beraber şöyle oluşumla. Sütümüzü alıp gelelim.
Evet.
Şuraya Asel'le gittiğini düşünsene. Asel'i de aslında gezdirmek güzel. Akşam bizim mahallede düğün vardı. Oraya gittik. Oradan da tekrar Asel'i tuttuk. Babasına baba lütfen yolu can çikolata çekiyor dedi. Ve babasını A101'e dönderdi. Hem gezdirdik onu şöyle bir. Oradan eve geldik. Ondan sonra çamaşırdı şuydu buydu derken bir baktım. Saat 11-12'ye gelmiş.
Akşam. Bir akşam.
Ne ara oldu hiç bilmiyorum. Araba geliyor mu? Gelmiyor, serbest.
Görmedim.
Geçelim. He?
Sen. Zaten bu yağmurlu havada kim dışarıya çıkar ki?
Biz.
Ha, evet.
<laughs>
Emre arkadaşım gelin evi şu ikinci katlı değil mi enişten?
Evet.
Onların birisi de doğru biliyorsam Aras arkadaşımın.
Öyle mi?
Bir doğru sanmıyorum varsa.
Bir dakika ama
Şimdi bayanlarda da bu arabalar meşhur oldu. Benim de kayınbabam var ama. Ne haber Muhammed?
abi?
Hadi bakayım. Ben sürmeye cesaret edemiyorum.
A101'e geldik sayılır.
Evet, A101'e geldik.
İçeriye girdik mi şemsiye?
Evet, biz A101'den geldik. Hatta bir 22 TL'm yetmedi. Onu da Kerem'den hemen geri gönderdim. Çünkü neden? Hesapta olmayan bir şey aldım. İki şey aldım. Şu sütümü süt aldım. Mantar aldım bizler için. İki tane böyle Akmina'nın şurubunu, bunu oruçta çok içmiştik ama şunu denememiştim. Ananaslı ve mangolu benim sevdiğim. Bunu aldım, tadına bakacağım. Şu da indirime girmiş. Lezzet piliç kokteyl sosis. Alıyoruz almıyoruz dersem yalan söylerim. Bu 1 kilo genelde çok az oluyor aldıklarımızın içinde. Ama bunu da indirimde görünce hemen bunu da aldım. Aslında param neyse 79'a bir de şey sokmuşlardı. İkisinin arasında çok kararsız kaldım. Kahveyle bunu alayım dedim. Öğlen çocuklar falan geldiğinde bir de iki tane ekmek aldım. Bunları dolaba yerleştireyim hemen. Bisküvili pastamı yapacağım. Bunu da zaten toplu aylık alışverişimde almıştım. O yüzden mesela böyle şeyler. Şunu mesela görmesem almazdım. Öyle söyleyeyim. Bu içeceklerimi dolaba koyayım. Hemen bisküvili pastamın yapımına geçiyorum. Evet, bütün malzemeleri hazırladım gördüğünüz gibi. İki paketten yapacağım pudingi. Dolu dolu olsun istiyorum. Tamam.
Sana da iyi işler.
Son katı. Evet. Abin yiyecek miymiş?
Hı.
Yemeyecek miymiş?
Hı hı.
Kerem tencerede anne biraz bırakır mısın <laughs> dedi. Bisküviyle başına geçti.
Ama çok güzel oldu.
Çok güzel mi oluyor?
Aa,
Afiyet olsun canım.
bence küçükken denemen gereken bir şey olurmuş biliyor musun?
Öyle mi?
Hmm.
Üzerine sadece Hindistan ceviziyle klasik.
Tatlı mı?
Evet, bizim evin en sevilen bisküvili pastası şahsen. Yani bence çocukluğumdan bu yana sevilen en güzel pasta. Değil mi Kerem?
Aha.
Başka tatlılar da neymiş?
Bisküvili pasta varken.
Evet. Bazı lezzetlerin yeri asla değişmez. Anne poğaçası gibi, bisküvili pasta gibi.
Zaten en kolay yapması bisküvili pasta.
Evet. De lezzet olarak da seviyoruz.
Yani. Tek yapmamız gereken bisküvi, sıcak çikolata, bisküvi.
Evet. Ve bisküvili pastam hazır, soğuyacak. Şimdi pizzamın hamurunu yoğuracağım. Bu videoyu da artık burada kapatalım şöyle bisküvili pastama bakarak. Çünkü uzun bir video olsun, sıkılmayın siz de. Güzelce rutin işlerinin hepsini yaptım. Beraber markete gittik. Aldıklarımızdı, şuydu buydu derken temizlikti. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Hiçbir şey aldığım kesinlikle reklam ve reklam içermemektedir. Tamamen kendi ücretimle alıp kullandığım eşyalarımdır kendisi. Ve ne diyoruz? Kendinize, kendiniz için iyi bakın.
Kendiniz için iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.